Aşağıdaki adımları izlenerek bir geometrik şekil çiziniz. O merkezli bir çember çiziniz. Hemen O merkezli bir çember çizdik. Bakınız. Ne demişiz? Çember yayı üzerinde sırasıyla A, B ve C noktalarını işaretleyiniz. İşaretleyelim. A, B ve C noktalarını işaretledik. ABC yayı 120 derecedir arkadaşlar. Şu yayımız 120 dereceymiş. AC uzunluğumuz da 6 kök 3'tür. Bakın şöyle bir AC çizdik. Burası da neymiş? 6 kök 3'müş. Buna göre çemberin yarıçap uzunluğu kaç santimetredir diyoruz. Peki merkezimiz burası olduğuna göre OA'yı çizelim. Yani yarıçap çizelim bir tane. Diğer yarıçapı da buradan çizelim arkadaşlar. Bakınız ne çıkacak karşımıza. ABC yayı 120 derece olduğuna göre merkez açı gördüğü yaya eşittir. Yani şurası da 120 derecedir. Şunlar da yarıçap olduğu için birbirine eşittir. Yani karşımıza 120, 30, 30 üçgeni çıktı. 120, 30, 30 üçgeninde 120'nin karşısı 6 kök 3 ise 30'ların karşısı 6 olacaktır. Yani yarıçapımız 6'dır. Cevabımız C'dir.